Merhaba arkadaşlar. Ama biz dinozoru izliyoruz. Aslında benim arkadaşım vardı. Bir de çantana koydu unutmuş. Kendini böyle gitti.
Önce yeni aldıklarım. Bugün evet yeni dinozorları aldım Mustafa Alp. İlk önce onları diziyor. Değil mi anneciğim?
Evet.
İlk önce yeni aldıklarını diziyorsun değil mi?
Evet. Çünkü küçük değil dinozor.
Evet, burası bizim dinozorlarımızın alanı. Mustafa Alp şimdi dinozorlarını diziyor. Ay, onun adı neymiş Mustafa Alp?
O ne dinozorlar diyorlar.
Dinozorlar diyarı mı yapıyoruz?
Evet.
Evet. Neden kaldırıyorsun aşkım?
Çünkü onun ağacı dizmemiz.
Tamam, ilk önce diğerlerini ver. Heh, büyükleri diz. Hadi o zaman. Büyüklerini, aha, ağaçları dizmemiş. Evet, benim oğlum çok akıllı. İlk önce ağaçları dizmesi lazımmış. Benim oğlum.
Şimdi bakayım. Şimdi dinozoru dizip arkadaşlar. Şimdi kaldıramadı. Ama arkadaşlar, ama sadece bu dinozor kızı büyük. Ama kesemezler.
Hadi diz anneciğim.
Tamam mı? Annesi. Şimdi de bak biraz daha var. Sürüyor muydu?
Ver bana, ben koyayım anneciğim. Sen diğerlerini getir, olur mu?
Tamam. Başka var mı?
Hı, yaptık.
Evet. Aha. Onlar da kaldı. Bak ikisi de.
Evet tamam, onlar da. Evet, bunları bugün aldık değil mi? Evet, bugün aldıklarımız onlar.
Şimdi de bunlar da. Şimdi onlar da kaldı.
Biraz daha. Başka var mıydı annesi?
Bugün aldıklarımız bu kadardı anneciğim. Tamam, diğerlerini diz, diğerlerini dizebilirsin.
Peki.
Bana da ver istersen, ben sana yardım etmemi ister misin?
İşte.
Tamam o zaman bu tarafa ben de bana da ver biraz.
Avukatımızı haberini dinlemiş. Tamam mı?
Tamam bir tanem.
Hop, bunu da evet. Şimdi diğerlerini.
Diğerlerini de yerleştiriyor benim oğlum. Benim akıllı bıdım.
Aa, orada bir tane daha kalmış.
Tamam, ekle onu da anneciğim.
Orada da orada. Sonra bu bir küçük arabanın.
Evet, araba şu an dizmiyoruz. Şu an sadece hayvanlar diyarını yapıyoruz değil mi anneciğim?
Evet.
Hadi anneciğim diğerlerini de dizelim lütfen.
Ay kaçıyor.
Hadi oğlum bana verir misin? Ben de dizeyim buradan, sana yardım edeyim.
Tabii kedi.
Hadi büyük dinozorlarını da bu tarafa diziver istersen.
Bak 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 bak.
Gördüm anneciğim. Büyük dinozorlarını da diziver. Evet. İlk önce dinozorlarını diziver anneciğim. Orası dinozorlar diyarı ya.
Dinozor yeri. Tamam. Evet, çünkü kaçıyor ya. Kaldı burada.
Kaçmadan. Tam biz düzeltirsen öbürlerini de koy.
Burada evet, onu düzeltmem gerekiyor. Evet. Onu da düzelt.
Hadi büyüklerini de diziver Mustafa Alp.
O kadar yeter.
Anneciğim büyükleri de buraya koyalım lütfen.
Koyduk bu iki.
Evet, hepsini hani dinozor diyarı olması için hepsini koymamız gerekli değil mi?
Evet.
Wow. Ayaklarını düzelt.
Aa, biliyor muydun?
Aa, kocaman. Tamam.
Anne de.
Şöyle yapalım mı aşkısı? Evet. Bu dinozoru da böyle koyalım. Hadi öbür diğer büyüğümüzü de getirelim.
Aa.
Vah.
Değil mi
Evet.
Koca bir dinozor.
İkisi de.
Kocaman ya. Dinozor de... Wow. Bunları da böyle önüne koyalım. Getir öbürlerini de anneciğim. Çok güzel oldu ya Mustafa Alp. Senin oyuncakların çok güzelmiş ya dinozorların. Bayıldım ben, böyle koy önüne. Hadi aşkım, büyük dinozorun önüne de koyabilirsin.
Baba önce hemen kutusuna gidip ama hemen.
Hayır hayır, onları da bunun önüne koyalım. Hadi bak. Vay.
Ama bu da aşağı.
Hayvanları ne yaptın? Atı. Bak orada yine dinozorun var.
Anne ama.
Anneciğim orada yine var. Bak orada bana dinozorlarını getirir misin?
Ama.
Bak motorun altında konmuş bir tane dinozorumuz.
Ama da aşağı ne yazıyor?